30 dakika nasıl oldu? Genelde kolay diyorlar. Siz aynı düşüncede misiniz? Size gelen bilgiler ne doğrultuda?
Öncelikle şöyle başlayayım. Aslında dengeli bir sınav oldu. Yıllardır şunda muzdaribiz biz. Bir tane branşa yüklenip diğer branşı es geçtiklerinde hem çalışan öğrencileri üzüyor hem de alan öğretmenleri de üzüyor bu durum. Hep matematik zor oluyordu ve matematik de sanki öğrenciler seçiliyor gibi bir pozisyona düşüyordu. Bu yıl hem LGS'de hem TYT'de sanki biraz daha dengelendi. Artık sadece bir derse yüklenmekten ziyade her dersle ilgili ortanın üstünde sorular sorulmaya başlandı. Özellikle bu sınavda da Türkçe biraz seçici o ders olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Aslında bu yıllardır bizim söylediğimiz şey. Nihayet ösym de bizim dediğimiz noktaya geldi. Okuduğunu anlamak, yorumlamak her alanla ilgili. Aslında bu alanda gelişen öğrenci zaten diğer alanların hepsinde kendini geliştirmiş oluyor. Bu anlamda Türkçe dersi biraz daha zor sorulmuş diğer branşlara göre. Buraya dikkat çekmek açısından iyiydi.